Siz kimsiniz lan? Aa, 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 bunlar kim? Oğlum bunlar, dur sigaramı yakayım da. Hı. Kim bunlar? Dangerous V S istiyorlar lan. Aa, V S istiyorlar vallahi. V S var. Aynen V S var. Kurset Dagger mı V S istiyor bende? Sen mi istiyorsun? Herhalde bu istiyor. Jones ile mi atacağım? <laughs> Chat'tekiler yazmış. Dow Jones'la atacaksın. Al sana Dow Jones amına ki. Solak. Seni de keseyim mi? Kimle atacağım? Jose sağ. Aha, Jose'den bir dis geldi bize arkadaşlar. Jose'cim hazır mıyız? Hazır mıyız Jose? Hazır. Hadi Jose böyle oynayalım. Kaç A P? iki bin beş yüz. Sen ki her türlü daha fazla. Üçlü def bastı. Keşke yapmasaydım onu ya. Adam kritik bastı. Sıkıntı yok arkadaşlar. H S atarken skill dizeriz. Tek dagger deneyelim dur. Bye bye Jose'cim. Hemen takıyoruz ikinci dagger'ımızı. Dow Jones tekrar gelmiş. Şu adama bir spike atmak istiyorum ya. Ya da gerek yok. Var mı gelen? Var mı gelen arkadaşlar? Dow Jones sana vurmuyorum. Dangerous'la atacağız herhalde ya. Dangerous. Dow Jones helal olsun lan sana. <laughs> Harbi delikanlı adam üstüne. Lan adamda imkan yok. İmkan olsa neler yapacak? Bak nasıl saldırıyor. Görmüyoruz bu chat. Kesmeyeceğim Dow Jones. Rahat ol. A Abi ya bu skill'e de ölmezsin bu kadar candan ya. Pardon. Rescoav'le mi? O ile mi? Ulan kimle atacağım? Tüm klan Dangerous'la atacağız herhalde ya. Öyle görünüyor. Bir Valkyrie açar mısın Valkyrie? Valkyrie açsana bir. Bir Valkyrie aç. Valkyrie aç lan. <clears throat> Abi adam hala anlamadı mı? Ha? Anladı. Tamam atalım. Gel başla. Adam akıllı bu arada. Adam üçlü def şey çiftli defans basıyor. dört yüz elli A C, üç yüz elli A C basıyor. Akıllı. üç yüz. Aa bu nasıl üç yüz seksen lan? Bir saniye bu kaç? dört yüz. Pardon adam dört yüz basıyor aynen. Adam dört yüz basıyor. yirmi defans. Akıllı adam yirmi def için. Ama ben uğraşamam şimdi onunla. Skill'leri yeniden dizemem.
Dengaroyus öldün çık. Öldün kanka. Spike sekti lan. Yoksa ölmüştü. Oğlum bir aydır asist oynamıyorum. Harbiden skill falan sekmiyor lan, güzel. Ben seker diye düşünmüştüm. Hello. Rescua'da. Rescua gelecek herhalde. Bu klan hepsi tek tek deneyecek ya bence. <laughs> Daha Jones yılmadı diyen var. Ya bu klanın hepsi tek tek dener. Bu Andy mi alıyor lan bunlar? He, adamın beyler, adamın on K canı var. Adamın on K sekiz. E, dört, dört nokta yedi çarpı iki beyler. dokuz dört yüz canı var adamın. Bence gayet iyi. Ya item farkı var ama adam onu e, Andy ile kapatmaya çalışıyor herhalde. dokuz bin dört yüz canı var o adamın. Mage V S mi istiyorsun Mage? Ne istiyorsun ya sen? Kankacım ne yapacağız şimdi böyle? V S mi atacağız seninle? Bir dur dur, gerek yok. Var mı beyler gelecek? Warrior'lar geldi. Oğlum herkes toplandı lan. Bir şeyler oluyor. <clears throat> Artistman. Kalk siktir git lan buradan. Oley. Ay dedim içeride ne güzel oluyor. Baksana. Lan! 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 Lan artist. Yat aşağı. Life'ı basalım. Yat aşağı. Yat. beş kişi birden niye vuruyorsun lan? Adam. <laughs> Abi çara her ay yiyor ya. Artist bak bu sefer bir vurursan vallahi keserim bak bu sefer. Cidden keserim. Sen kaşındın. Bak dur. Dur bak artist, tamam mı? Dur. Sırayla V S atıyor burada. Dengerius bir daha istiyor. Ya Mage ne staff attın be kardeşim. Bir dur ya. Jones ne haber kardeşim? Mage'nin vurduğu her ice yiyor çar. Dangerous'tan bir V S daha geliyor. Kaç? dokuz buçuk K canı var değil mi onun? Tamam, sıkıntı yok. Bir saniye kardeşim. Ekranı şuraya çeviriyoruz. Beyler unutmayın. Ekran hiçbir zaman buraya dönmesin. Asas oynuyorsanız topluluğun arkasına alın ekranı. <clears throat> Mage bir duracağım mı kardeşim? Bir duracak mısın? Sweet basmaktan yoruldum ya. Gel başla. C P bastı. Bir Master yirmi. Kanka çok erken bastın ya. Böyle hataları yapma lütfen. Oha! Oha! Ne yedi lan öyle?
Oğlum bu adamda Undi yok muydu chat? Se-, ben-, bunun Undi'yi bitti lan herhalde. Bitmiş olabilir Undi'yi. Artismen sıra sende mi? Gel. Gel kritiğimin ikinci turu ama ölmeyebilir. Kesebilir beyler. Vallahi kesebilir. Ya bir ihtimal var da yok abi kesemiyor. C P'siz ölüyor amına ki. Beyler otuzdan geriye doğru sayın bu arada. Bu killer sayılıyor bak. <clears throat> Araya aldılar beni. Bir saldıracaklar, sikecekler belamı az sonra. Sana diyorum ki o klandan iki tane çar aynı anda sana dalsın, ikisini de kesersin. Keserim kanka ya. Tanımıyorum adamları. Ayıp olur şimdi iki kişi birden gelin dersek de yanlış olur. Ben şu life hit'i şuraya koyayım da bir pişlik olabilir ya burada. Dow Jones kankacım illa beni kes diyor. Yat aşağı Encir bastı. <laughs> Şu Warrior'la denenebilir ya. dokuz liranın P'yi var. Bununla denenebilir. Raptor dokuz. Ne bileyim. Yani Warrior'lar da atabilir. Beyler bir aydır oyun oynamıyorum zaten. Gelin atalım ya. Reskoa geliyor. Reskoa. Sıradaki Reskoa arkadaşımız. Gel Reskoa. Gel. Gel kankacığım. Bir, bir saniye Jose atacağız, bekle. Ölecek ya. İki skill sonra gider. Tutamaz o çarı daha. Yanlış oynadı adam. Çarı da zayıf adamın. <clears throat> Sıradaki ya Mage bir dur be Mage. Bir dur. Allah senin belanı vermesin Mage. Bir pişlik seziyorum ama life it kalsın burada chat. Ne olur ne olmaz. Okçu geldi. Artismen C P'siz denenebilir ya. C P'siz deneyelim. Oğlum bu adam yavaş skill vuruyor. Okçunun her türlü yarması lazım asası. Elindeki R P R mi bu adamın ya? Mage bir dur be. Halen otuz bir kanka sayıyorum. Yok kanka bunlarda antidef yok. Çok yiyorlar yazmış chatten bir arkadaş. Çözemedim ya. Abi Warrior'la atalım o zaman. Bu Warrior'lar boş değildir. Warrior atalım mı? O değil de N P'nin amına koydun yazmış. Yok lan ne N P'si? Muro pokunu yiyeyim. <laughs> Hadi çekiliş yap yatacağız. Tamam yapacağım. Priest illa bak şu an senin havan şu değil mi? Ben Priest'im zaten beni kesemez tek başına. Kankacım Warrior'la atacağım. Heh, Warrior dur, Priest'i sonra keseceğiz. Warrior geliyor. Ee, hazırım ben. Hazırım. Hazırım. Güzel.
İhtimal yok abi. Bu warrior kesemez. İmkansız arkadaşlar. Hasar yok adamda. dokuz ironi pek var ama hasar yok. Ben ölmem yani o çara. Yok abi, imkansız. Alamaz. Ama defansı iyiydi lan sanki. Çok dayandı, fark ettiniz mi? Az vuruyor ama çok dayandı. Defansı fena değil adamın. Takısı yok diyen var. Takısı değil arkadaşlar. Adamın elindeki silah yetersiz. Yani artı on iteme ihtiyacı var. Ya da on beş rep gibi gibi. Kılıç basmadan denedi. Evet, kılıç basmadığı için adam fazla dayandı arkadaşlar. Reskov tekrar istiyor. Burada atmadığımız tekne yaz. Bu bana herhalde diyor ki sen beni tek kesemezsin demeye çalışıyor herhalde. Ben az önce dedim ya tek keseceğim seni. Gel la, o Priest hangisiydi? Bu değildi değil mi? Oha, bu nasıl bir Priest'miş lan? yetmişe vurayım mı lan? Chat vurayım mı vurmayayım mı? Söyleyin. Ölür mü ölmez mi yetmişe? Çabuk çabuk info istiyorum chatten. yetmişte ölürüm ben diyorum ölür. Ben diyorum ölür chat. Ha siktir, yüzde bir can. Vur vur acıma yazmış. Acıma yazmış chat. Hulk atalım Hulk. Jones harbi diyorum hayran kaldım senin bu şeyine. Vur belasını sik diyen var. Vur amık diyen var. <laughs> Ölür diyen var. Ölmedi yetmişe ya. Şöyle yapalım o zaman. Ayıp olmazsa eğer. İstiyorsanız ikiye bir de deneyebiliriz arkadaşlar. Hani bu egoistik için demiyorum bunu. Yani atacaksak atalım, atmayacaksak beni salın siktir olup gideyim. İki var yöre tek deneyebilirim yani. O zaman ölürüm yüksek ihtimal de Hulk'la Yosemite'ye denenebilir. Ama ikisi biraz zor olabilir arkadaşlar. Sikebilirler belamızı. <clears throat> Jones fenasın kardeşim diyen var. Dow Jones'e baksana nasıl saldırıyor Dow Jones. Sarı Paşacığım bak bana niye dokunuyorsun? Al ben de sana dokundum. Geri bas. Adam geri basmıyor lan. Vay ama helal olsun. Abartma Muro, götüm kalktı. Kanka benim götüm kalkmadı da ben iki V S birde keserim birini bu arada. Göt kalkmayla alakalı bir durum değil. Hulk gelsin bana vursun bu Warrior'la V S atarken. Ben birini keserim, diğerine dayanırsam diğerinin de ölme ihtimali var. Bir tanesini alırım oradan. İstiyorsanız deneyelim. Ayıp olur adamlara ama işte. Adamlara ayıp olur. Yoksa göt ederdim o yorum atan arkadaşı.
Gerek yok Muro, ayıp olur. Ayıp olur işte kanka, o yüzden diyorum yapmayalım diye. Ayıp yani, adam der ki bir yarrak kafalı neyin kafasını yaşıyor der. O yüzden yapmıyoruz. Warrior tekrar V S istiyor. Jose üçlü def mi açıp geldin? Tamam Jose gel hadi gel. Gel. Gel hadi. iki vs bir istiyorlar gel. Gel. Neyse. C P'mi piç etti. Şu Warrior'ı C P'siz vuruyor. Abi her şeyi piç etti adam ya. Neyse oynayalım. Adam kılıçlı yakalandı bu arada. Şu O'ya basayım da isimleri kapatayım ya. Yok kanka o çarlı olmaz ya. Yosemito. Hasar çıkmıyor kanka o çar. Sıkıntı. Kesemez yani. <laughs> Dow Jones C P bastı arkadaşlar. Vuruyor. Mükemmel bir performans sergiliyor şu an. Aman yarabbi. Adam yılmak bilmiyor. Saldırıyor. Saldırıyor. Biraz korkutuyoruz Dow Jones'u. Ölme bak. Şu skill'i vuracağım, ölme. Heh, güzel. Ölme. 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 Aynen. Çok araya aldılar Muro. Hepsi birden şunları kolaysa Dow Jones'la at diyen var. Yumrukla kes diyen var. Aslında şeyle Hulk'la atabilirim de Hulk'un çarı çok kötü. S C'si yok bir de iki bin iki yüz yiyor. Saint Son geldi. Bu adam yeni geldi arkadaşlar. Bu da deneyecek şansını. Hangi klanda? Zero Tolerance. Bu adam da şansını deneyebilir. <clears throat> Ya galerici bak iki yersin. Buff atıyor. Bak C P basarsam üç yersin. Düşüreyim mi lan elini? Tek he bu adam şey diyor. Gel tek kes beyler. Ben az önce adama dedim ya tek keserim. Gel kes diyor. Tamam hadi. Hodri meydan hadi. Hadi kankacığım beni diğer asaslarla karıştırdın sen. Beni diğer asaslarla karıştırdın sen. Sen Priest'sin. Ölmeyeceğini zannediyorsun. C P'yi bassam ölür de dur hel atsın. Hadi bakalım. Hodri meydan. Bir atak kırma atsın. Hadi bakalım. Öldün. Bay bay. Az siktir. Hadi. Az siktir ya. Olmadı şey. Ölmez daha. C P'yi beklemem lazım ya da iki defa eline düşmesi lazım. O da imkansız şu an. Ölmez daha, ölmez. Dur lan keseceğim. Dur dur. Dur. Adama göt olmak istemiyorum. Dur. <clears throat> Keseceğim ben bu adamı tek başıma. R P R olacağız ama beyler. yüzde on dokuz daha var. Dur dur keseceğim. Adam var ya beyni yendi he. Harbi bey on beş defa eli düştü. Atak kırmayı bir türlü atamıyor bak farkındaysanız. Sonunda attı. Bir tane daha atak kırma atabilir. Ben bu adamı keseceğim ya. Kafaya koydum. Tek başıma keseceğim. Yoksa göt olacağız bu adama. Bugünkü ikinci göt oluşumuz olur. Beni diğer asaslarla mı karıştırdın? Ulan bak şimdi ne yapacağım sana bak. Ama ölmeyebilir ya. Çok hasar yemiyor.
Bakın şimdi. O atak kırmaya attı ya. Şu an rahat. Öldün. Çık. Aa! <laughs> Aga kiminle dans ediyorsun aga? Lan üç adım sonrasını düşünüyoruz. Hayırdır? Kalk siktir git lan buradan. Göt oldun. Hadi bay bay. Bay bay. Dow Jones'a bir uçan spike atmam yok mu? Ay. Saidson sahneye alıyor kendini. Saidson gelmez. S C'si yok. <clears throat> Dert etme bunu bu kadar yazmış kanka. Göt olmayı sevmem. Zero'daki asasla V S atsana. Kanka adam S C yok adamda. Atmak istese zaten S C basar. Baksana iki üç attım master öttü. Chat alttan bir şey yazacağım. Sadece cevap verin. Chat sadece cevap istiyorum. Chat. Lan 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 lan. Ananı lan lan encir encir. Lan sigara içiyordum sigara. Lan harbi büyük oyuncuyuz ha chat. Harbi diyorum. Harbi diyorum çok tehlikeli oy- Beyler bak Nirvana'yı gördünüz mü? Nirvana beyler. Of. Sigara yakarken lan harbi diyorum var ya bakın şimdi ne olacak. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim rahat olun. Sen bir siktir git Dow Jones. Şu bir. Gel buraya Jose. Şu iki. Gel buraya Sar. Hel atma lan. Atma lan atak kırmayı. Gel buraya. Lan kitleme. Sigara ağzımda hala. Bir bırakamadım sigarayı ya. Okçu bir siktir git ya. Öleceğim yoksa dur kür atayım. Arkadan geliyor bak. Lan kür bitti, kür bitti, kür bitti, kür bitti. Hı. Lan kür dur lan. Lan oğlum duman altı oldu her yer. Ya beyler ayık asas bak. Ayık asas oynamak bunu gerektiriyor. Gördünüz mü? E, piç olacaksın böyle. Aniden refleks göstermesi. Onlar bana yaptı deme. Sıra bende mi chat? Sıra bende. Şu bir. Bay bay. Şu iki olacak mı? Tabii ki de olacak. Domenico vuruyor amına koyayım. Boru mu? Şu iki. Az siktir hel attılar. yüzde yüz öldü. Lan duration yokmuş chat. Öldüm.
Ha ha ha. Dow Jones selamun aleyküm. Kaçarken seni kesmem yok mu? Beyler duration yok. Alıp devam mı etsem ya? Durun beyler bakın durun. Adam gibi durun. Arkadaşlar tamam sakin. Beyler kesemezsiniz. Ben istemediğim sürece yapmayın. Rica ediyorum ya. Bir durun. Dur. Bir duratalım sonra kim kime dunduma saldıracağız birbirimize. Tamam mı gençler? Hı. Hadi beyler Hodri meydan amına koyup saldırın. Kim kimi siktiyse tamam mı? Herkese serbest vuruş. Atış serbest. Kim kimi siktiyse amına vurun lan. Vurun. Vur vur vur. Az siktir Dow Jones ki. Az siktir. Aa, ölüyorum lan. Oğlum Dow Jones mu vurdu lan o damage'i? Hadi. Kim kime dumdum hadi. Hadi beyler. Hadi bakayım gösterin hünerlerinizi. Dow Jones sana kritik basmak istemiyorum. Seni çok kestim. Şu arkadan gelen artist var ya. Onu bir tek atalım. Bir asas daha geldi. Kaç Murat sana da bir uçan spike. Kesip ölüyorum. Lan siktir ya. Dow Jones siker belanı. Dow Jones kesecek yazı Kerem. <laughs> Kim kesti Saitson? Neyse orada Dow Jones'u kesme uğruna intihar ettim diyebiliriz ya. Orada